Prebiyotikler gıdalarla aldığımız sindirilmeyen, kalın bağırsağa kadar ulaşan liflerdir. Bunlar sindirilmeden kalın bağırsağa kadar gelirler. Orada bakteriler tarafından fermentasyona uğrarlar ve sindirilirler. Sonucunda sağlığımız için çok faydalı kısa zincirli yağ asitleri oluşur. Bunların başında bütirat gelir. Bütirat kolon kanseri için engelleyici özelliği vardır. Çok çok önemli bir yağ asitidir. Bunlar dışında prebiyotikler hangi sebzelerde bulunur dersek, özellikle kara hindiba, yer elması, enginar, pırasa, muz, baklagiller gibi birçok sebzede bulunmaktadır. Bunların içinde inülin ve fruktooligosakkarit denilen çeşitli maddeler vardır. Bunlar en önemli prebiyotiklerdir. Yani kısaca prebiyotikler probiyotiklerin yiyeceğidir, yemidir diyebiliriz. Prebiyotikler sayesinde probiyotik bakteriler canlılığı artar, sayıca artarlar, aktivitesi artar ve probiyotiklerin yiyeceği olarak probiyotiklerin daha fazla canlı kalmalarını sağlarlar.